Yavrum tamam kızım. Tamam üzülme.
Anne. Anne. Anneciğim. Anneciğim.
Uyandın mı kızım sen?
Niye ağladın sen Hatice anne? Emine ablaya mı kızdın?
Anneler çocuklarına hiç kızmaz.
Kızmaz değil mi? Benim annem bana kızdı mı peki? Niye hiç gelmiyor?
Eğer çok dua edersen görürsün. Hadi yum gözlerini de duanı oku. Hadi kızım.
Allah'ım ben annemi çok özledim. Annem artık gelsin.
Ah kardeşim. Allah sana rahmet eylesin. Canım kardeşim. Kızım benim kızımdır artık. Rahat uyuyasın yerinde. Laftan anlamıyor musun sen Kuzey? Ne olur rahat bırak beni. Bekir'in nerede olduğunu bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum. Rahat bırak bizi. Ne olur anla.
Sen ne dediğinin farkında mısın? Düpedüz sen yoluna ben yoluma diyorsun.
Anlattım işte sana.
Böyle söylüyorsun ama senin de gönlün var bende. Bütün köy biliyor.
Bekir arkadaşım benim. Böyle bir şeye katlanacağını mı sanıyorlar? Duysa o bile delirir.
O vazgeçse benim ailem vazgeçmez. Onun ailesi vazgeçmez.
Sen de sesini çıkarmayacaksın. Yazıklar olsun sana.
Başka çarem yok.
Kaçalım gidelim buradan. Arasın dursunlar bizi. Bu nasıl bir iş? Deli olacağım.
Kuzey. Mecburum.
Anlamıyorum neye mecbursun.
Olanlar sadece senin mi canını yaktı sanıyorsun? Bir sana değil. Bana, çocuklarına, hatta annesine bile ihanet etti o. Bekir öldü Kuzey.
Sana bir kere inandım Hatice. Bir kere. Ama sen gittin. O alçağın yerini biliyorsun. Bir kere daha inanmamı bekleme benden.
Beklemiyorum. Hiç inanmadın ki. Hiç. Şaka yapıyorsunuz herhalde.
Şaka değil Hatice Hanım. İptal ediyoruz.
Siparişinize güvenerek aldığımız onca malzeme.
Ticaret bu. Ufak tefek riskler olabilir.
En uygun fiyatla çalıştık hep.
Biz sizden çalışmanızdan memnunuz.
Sebep ne o zaman?
Sebep diyorsanız söyleyemem.
Bizi bir sürü borcun altına soktunuz. Bir de kemküm etmeyin.
Hatice Hanım, belanın def edilmesi kârdan önemlidir.
Ne şimdi yani bu? Bela biz miyiz?
Söyleyeceğimi söyledim. Güle güle Hatice Hanım.
Ne oldu? Siparişler elde mi kaldı?
Tehdit ettiniz değil mi?
Sadece kulağına su kaçırdık.
Rızkla oynayanın Allah belasını verir.
İnadı bırakmazsan canınla da oynarız.
Kimin adını havlıyorsan git ona söyle. Erkek gibi davransın.
Hı. İyi kötü bir düzen kurmuşsun kendine. Bekir nerede desem cevabın gene aynı olacak. Ben de bir gelinlik siparişi vereyim dedim en iyisi. Düğün için değil ama. Kocanı öldürdüğümde kefen yapmak için.
Memur bey.
Beni ve çocuklarımı tehdit eden adam. Şikayetçiyim.
Yürüyün beyefendi.
Bir dakika. Verdiğim siparişi unutma. Olur mu?
Buyur buradan ye polis.
Bir bu eksikti.
Alın bunu.
Kuzey abi kertenkeleye geldi.
Şeyma! Şeyma! Neredesin kızım? Ben şimdi Hatice'ye ne diyeceğim? Allah'ım ne diyeceğim? Şeyma! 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 Nereye gider bu kız?
Karını ve çocuğunu öldürmekten hüküm giymişsin. Daha yeni salınıvermişken hemen belaya bulaşmak akıl kârı mı sence? Çıkınca akıllı durmayıp kadını tehdit etmişsin.
Ben o kadının kocasını arıyordum sadece. Beni tutmaya hakkınız yok. İfadem budur.
Efendim. Anne? Anne ne oldu? Tane tane anlamıyorum. Tamam anne, rahat ol. Dükkana geldi Şeyma. Dükkana geldi diyorum. Yanımda şimdi, rahat ol.
Ne oldu Şeymacığım?
Ben annemi çok özledim. Hatice anne. Anneme gidelim mi? Anneme götür beni.
Avucumuzu yalar mıyız? Altınlar için diyorum.
Kuzey dinlemeyip çökecektik böğürlerine.
Sıkıyorsa da ne? Hazır nezaretteyken.
Ne var lan? Kuzeyden mi korkacağım? O kadar altın için anamı bile keserim.
Kuru sıkıyla olmaz bu işler.
Yapacağız bir şeyler.
Şeyma'yı eve götür. Şeyma, canım. Leylüfer ablan eve götürecek seni, tamam mı?
Peki.
Bu akşam matkap.
Kaç bidon benzin lazım? Sen onu hesapla Civata.
Şeyma neredesin? Şeyma. Nerede ki bu kız şimdi? Eve gitti herhalde. Ay bu saatten sonra da kimse gelmez. Ben de kapatayım gideyim artık.
Hala gelmediler.
Babaanne, annem bir şey söyledi mi sana?
Ne bileyim kızım, demiştir belki.
Pişt, hadi lan. Tamam geldim. Git git. Dök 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 dök. Dök her yer her yer.
Ay anne neredeydin?
Leylüfer gelinliği teslim etmeyi unutmuş. Şeyma nerede?
Dükkanda senin neymiş?
Leylüfer getirecekti.
Yo.
Bas bas. Kaç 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 kaç. Hadi.
Anne. Anneciğim. Anne.
Leylüfer, Şeyma'yı getirmemişsin, evde yok. Ah Leylüfer, bir şeyi de tam yap ya. Sana emanet etmiştim ben onu. Eyvah, nerede bu kız? Eve gitti sandım diyor.
Belki de dükkanda uyuyup kalmıştır ha?
Ha, tabii ya. Leylüfer de sağa sola bakmadan çıktı tabii. Şükran koş.
Alo. Anne! Dükkan yanıyormuş.
Ne? Siz yetişirsiniz, koş Şükran.
Memur bey! Memur bey! Memur bey! Benim çıkmam lazım.
Olur, söyleriz.
Ne zaman bırakacaksınız beni kardeşim? Neyi bekliyoruz?
Tuvalete çıkmam bile savcının izniyle. Bunu bilmiyor musunuz?
Kimsenin tavuğuna kış demedim. Beni tutamazlar.
Arkadaşım yüzüne meraklı değiliz. Yazı gelsin hemen.
Leylüfer.
Abla dükkanımız yanıyor. Dükkanım yanıyor.
Şeyma.
Anne. Anne ne yapacağız? Anne, anne Şeyma.
Şeyma içeride.
Anne. Anne dikkat.
Vaziyetim. Ciğerim yapayalnız sanmasın kendini. Tutunacak dalı olsun. Söz ver bana.
Onu kızlarımdan ayırmam. Onu kızlarımdan ayırmam. Onu kızlarımdan ayırmam.
Anne! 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 Hayır! Anne dur! Anne gitme! Anne! Anne!
Abla!
Anne! Anne!
Anne! Anne! Çok şükür Allah'ıma.
Anne! Anne! Allah'ıma şükürler olsun.
Anne iyi misin?
Anneciğim iyi misin?
Anne iyi misin?
Anne!
Buyurun, girebilirsiniz içeri.
Durum nasıl doktor bey? İyi mi?
Fiziksel olarak bir şey yok. Fakat büyük bir travma geçirmiş. Ne kadar sürer bu sessizliği kesin bir şey diyemem. Ama atlatacak. Üstüne fazla gitmeyin. Zamana bırakın. Düzelecektir.
Hı hı.
Şimdilik geçmiş olsun.
Sağ olun doktor bey.
Şeymacığım geçti artık. Geçti canım, korkma. Bak hepimiz buradayız.
Geçti kızım. Geçti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.